Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar sizlere Yemin dizisiyle tanışıp aşk yaşayan güzel oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın muhteşem görüntüleriyle geldik. Gökberk Demirci ve Özge Yağız buluşmuş ve özel arabada muhteşem fotoğraflarını sosyal medya hesabından takipçileri için paylaşmış ve binlerce beğeni toplamıştır. Biz de o görüntüleri sizler için videomuza ekledik ve paylaşıyoruz. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.